Ben de niye telefonları kapalı diyordum. Demek uçaktaydınız ha?
Hı hı.
Niye haber vermediniz? Hazırlık yapardık. Özledik be oğlum.
Nerede o? Menekşelerde mi hala?
Orada kalıyor. Gitme. Evde yoklar.
Buraya kadar yalan dolan dinlemeye gelmedim anne. Çocuk gibi avutmayın beni. Bir de kendi gözümle göreyim beni bekleme diyen yüzünü. Kendi ağzından duyayım.
Yusuf. Vallahi billahi evde değiller. Pastaneye gittiler oğlum.
Halil'in annesi de çıktı ya ortaya. Kadını oyalıyorlar. Öyle gezdiriyorlar falan. Şimdi gitmeyin.
Kadir götür beni pastaneye.
Tamam.
Ah. Yusuf. Gitme oğlum. Gitme, gözünü seveyim. Olan oldu. Uğraşma artık. Değmez başını belaya sokmaya. Benim hatırım için ne olur.
Süheyla karışma sen. Biz çok konuştuk. Akacak kan damarda durmaz. Ne olacaksa olsun artık. Başka türlü içi rahat etmeyecek.
Ah. Yakma gençliğini, değmez. O kadın için değmez oğlum. Kendine acımıyorsan bana acı oğlum.
Anne tamam, anne tamam. Tamam.
Yusuf, yavrum. İyiyi kötüyü de, doğruyu yanlışı da aklınla ayırt et Yusuf. Bu kötüdür diyen göze, bilir bilmez konuşan dile inanma oğlum. Arkasına baka baka giden önündeki tuzakları göremez. Tuzaklara düşme yavrum.
Ben ararım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım.
Evet, çok hoş olabilir. Yurt dışına börekleri de yaparız.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Bir tane daha çay alır mıydınız? Yok, içmem, sağ ol.
Çay içelim değil mi?
İyi olur.
Canım.
Öyle huzurluyum ki Halil.
Canım annem.
Ne zaman kalkarız?
Hadi hemen gidelim. Hadi.
Telefonlaşırız.
Tamam canım.
Halil.
Hı.
Merhaba. Şoförüm burada olduğunuzu söyledi.
Boşuna geldi. Biz de çıkıyorduk şimdi. Hadi anne.
Papatyalarını getirmeye geldim sadece. Hayal olmadığını bir kere daha görmeye geldim. Bugün daha iyi gördüm seni.
Anneciğim hadi gel.
Evimize gidelim mi Sema?
Ya dur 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 bir dakika. Ne diyorsun sen? Hangi evden bahsediyorsun ya?
Yıllarımızı çaldılar Sema. Bundan sonra vakit kaybetmeyelim ne olur.
Ben kaybettiğimi buldum. Benden çalınanı. Bundan sonra hayatımda bir tek oğlum var. Bir de kızım.
Efendim anne.
Menekşe, Yusuf abin geldi.
Ya.
Oraya geliyor. Menekşe duydun mu? Oraya geliyor, pastaneye.
Anladım tamam.
Gönder o kadını, karşılaşmasın Yusuf'la.
Tamam canım, merak etme.
Ne oldu ya?
Lale. Yusuf abim gelmiş. Buraya geliyormuş şimdi. Çabuk kaç git buradan hadi.
Allah'ım ya.
Çabuk.
Lale. Hadi gidelim biz.
Yok, gitmeyeceğim.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya sen durma burada. Önce biz konuşalım ne olur Lale. Ya Halil hadi götür.
Gitmeyeceğim. Ne olacaksa olsun razıyım.
Aklım sizde kalacak. Ah Hasan ah. Ta Almanyalara gitti. Neye yaradı?
Yahu durduramadık diyorum, anlamıyor musunuz? Kadir bir yandan, ben bir yandan konuştuk. Boşa gitsin, lanet olsun, bir daha görme yüzün dedik. Duvara konuştuk sanki. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi onun bileceği iş.
Ya nasıl rahat konuşuyor ya? Nasıl sinir ediyor insanı?
O kadın Yusuf'un karısı. Ne yapması gerektiğine kendisi karar verecek.
Ya. Ya. <laughs> Allah'ım.
Hadi yavrum, hadi gel.
Bak şu ev. Şu inşaatı gördün mü? Ben alacaktım tesisat işini, kaçırdım ya. Kısmet. Kaptan ileriden sağa.
Tamam abi.
Allah'ım yardım et. Yardım.
Aklımdayken söyleyeyim. Ben Berlin'e geri döneceğim. Burada ekmek yok bana. Kalıp sürüneceğime gider paşa paşa yaşarım.
Hasretlik mi zor geldi?
Ne diyorsun?
Yürü git. Şimdi senin Berlin'i düşünecek halim yok. Ben çocuğumun derdine düşmüşüm şurada. Ne istersen onu yap. Hadi. Hadi.
Kalacağım diye inat ediyor ama ikna et götür Lale'yi Halil ne olur. Bir şeyler olacak diye çok korkuyorum.
Merak etme. Tamam, korkacak bir şey yok.
Ama annem burada kalmasın. Sen uzaklaştır annemi, bir yere götür.
Tamam tamam.
Ama telefonun hep açık olsun. Nerede olduğunuzu bileceğim.
Tamam merak etme ya. Tamam.
Gitmiyor muyuz?
Anneciğim benim acil bir işim çıktı. Siz Mithat Bey'le gidin. Ben sonra gelirim yanınıza. Tamam mı?
Boğaz'a gideriz, tekneye bineriz istersen ha?
Çok uzağa gitmeyeceksiniz zaten. Ben de arayacağım sizi sık sık. Sıkılırsan hemen almaya gelirim seni, tamam mı?
Peki.
Sağ ol.
Mecburen.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Abicim canım.
Hoş geldiniz Kadir.
Merhabalar.
Abi. Hoş geldin.
Beni bekleme dedin. Ben de seni beklemedim. Kalktım ben geldim. Yusuf Doğan Türk'ün karısını almışlar. Çamura bulaya bulaya savurmuşlar bir tarafa. Sen bitti deyince bitecek mi bunlar ha? Yaşananları olmamış mı farz edeceğiz? Sen arkanı bana döndüğünde yaşanmamış mı olacak her şey?
Ben seni düşündüğüm için.
Beni düşündüğün için ne?
Ben bittim ben. Ben acizim.
Abicim.
Abi.
Ne istediler bizden? Ne istediler senden ha? Ne istediler? Niye sen ha? Niye biz? Niye?
Yusuf abi. Neler hissettiğini biliyorum.
Bilemezsin.
Bilirim. Bilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.